Merhabalar, ben bugün yaş üzüm rakısı yapacağım. O kadar pahalı ki üzüm arkadaşlar, anlatamam size. Bunların kilosu on liraydı. on iki kilo var burada. yüz yirmi yapıyor. yüze alabildim. Yani şu gördüğünüzde yüz verdim. bir kilo şeker koyacağım içine. Ve turbo maya. Yani aslında Alfatec kırk sekiz, yani turbo mayadan bir tık daha verimli bir maya. Çünkü içerisinde maya besini var. Üzümleri yıkamayı düşünmüyordum ama bunlar bizim aldığımız bağ üzümleri değil maalesef. Evet, şimdi beraber başlayalım yıkamaya. Evet, bitirdim. on iki kilo üzümü saplarından ayırdım. Fermantasyon kovamızın içerisine koydum. Şimdi ben bunu blenderda parçalayacağım. Ardından şekerimizi ilave edeceğim. Şekerimizi boşaltalım. bir kilo katıyorum sadece. Bunun sebebi de mayalar biraz daha hızlı çalışsın. Bir tık daha fazla alkol elde etmek istiyorum ama siz bir şeker de koymayabilirsiniz. Çok daha güzel üzüm elde edersiniz. Evet, şu anda on bir litre tam olarak üzüm mayşemiz oldu. İçinde on bir litre var. Ben beş altı litre kadar su ilave edeceğim sadece. Mayşemizin derecesini ölçeceğiz. Evet, on sekiz buçuk derecede sabitlendi. Ben şimdi bunun içerisine bir buçuk litre kadar kaynar su ekleyeceğim. Çünkü en iyi fermantasyon sıcaklığı yirmi ila yirmi beş derece arasında. Evet, suyumuz kaynadı. Mayşe kovamızın içine biraz karıştıralım bunu. Tekrar derecemizle ölçeceğiz. O yirmi altıya geldi. yirmi altı buçuk beklememiz lazım. Evet, yaklaşık bir saat kadar bekledim. Şu anda mayşemin sıcaklığını ölçüyorum. İdeal fermantasyon sıcaklığı on dokuz ila yirmi bir deniliyor ama endüstriyel üreticiler on dokuz ile yirmi beş arasında bir değer söylüyorlar. Bu zaten derece derece düşecek. Bize yirmi beşin altında bir değer yeterli olacak. Evet, yirmi dört nokta üçte sabitlendi gibi. Bu sıcaklık iyi. Oda sıcaklığına düşecek zaten. Ben bunu oda sıcaklığına göre ayarlatacağım. Şimdi genelde mayşeler için fermantasyon kabı kullanıyor insanlar. Belki yazın bu gerekebilir ama kışın için size bir çözüm söyleyebilirim. Ee, kışın bunun için benim oda sıcaklığım gerçekten yirmileri koruyor. O yüzden ben gerek duymuyorum. Bir de peteğin yanına bırakıyorum.
Ama kışın bunun içerisine bir akvaryum ısıtıcısı koyarsanız, onu yirmi dereceye ayarlarsanız, yirmi bir ya da işte yirmi, o zaman hiç sizin fermantasyon kovası koymanıza gerek yok. Dışarıda bile olsa o ısıtıcı sürekli çalışacağı için kovanızı, tabi litreye göre akvaryum ısıtıcılarının da belirli bir hacmi performansı var. Siz kaç litreye göre bu ısıtıcının verimliliğini falan okursunuz özelliklerinden. Akvaryum ısıtıcısını koyarsınız. Orada e, doğru bir fermantasyon sıcaklığını mayaların çalışması için elde ediyor olursunuz. Şimdi sıcaklığımız yirmi dört nokta dörtte sabit kaldı. Bu yeterli. Ben buna turbo mayayı atacağım şimdi. Ben Alfatec kırk sekiz turbo maya kullanıyorum. Bu turbo mayala içerisinde maya besini vesaire oluyor. Hiçbir şey atmanıza gerek kalmıyor. Alkol dayanımları da oldukça iyi. Ben memnunum. Bunu üreticileri pakette diyorlar ki damacana için bu elimdeki yüz gram. yüz gramı koyun diyorlar. Böyle bir şey yapmıyorum ben. Çünkü mayalar kendi kendilerine çoğalabilen canlılar. Ben mayayı az koyuyorum. Bu hem benim alkolümde az bir koku bırakıyor hem de doğru bir aromatik tat almak için bu şekilde yapıyorum. Kesinlikle yüz gram koymuyorum. İlk seferlerde öyle yapıyordum. Fermantasyon çok kısa sürüyordu. dört beş günde bitiyordu. Ama benim acelem yok. Ben aromatik bir şey almak istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi şekerden yapmadım. Yaş üzüm koydum. on iki kilogram ve üzümün de pahalı olduğu bir sezonda üstelik. Turbo mayamı koyacağım. Göz kararı. Yani böyle iki tatlı kaşığı kadar görüyorsunuz. Biraz daha, bu bir tatlı kaşığı oldu. Bu yeterli. Gördüğünüz gibi iki tatlı kaşığı kadar. Dediğim gibi mayalar kendi içerisinde çoğalabiliyorlar. Biraz zamana ihtiyacınız var. Rakı zaten sabır işi. Belki bize beş altı gün kaybettirecek. Önemli değil. Söylüyorum tekrar, on iki kilogram üzüm kullandım. beş altı sonra bir buçuk daha ekledim. yedi buçuk litre kadar su koydum. bir kilogram şeker ilave ettim. Ben bunu şimdi biraz karıştıracağım. Sonra kapağını kapatıp fermantasyona bırakacağım. Şimdi hidrometre ile ben buradan bir ürün alacağım deneme. Şimdi ben burada hemen araya girmek istiyorum. Hidrometre suyun içinde çözülmüş şekerin miktarını ölçmek için kullanılıyor. Suyun içinde şeker çözüldüğü zaman suyun kaldırma kuvveti artıyor. Hidrometre de temel olarak bu prensiple çalışıyor. İlk yoğunluğumuzu ölçeceğim. bin altmış. Şimdi burada tekrar araya girmek istiyorum. Mayşedeki alkol oranını biz nasıl hesaplıyorduk? Alkol oranımız son yoğunluk eksi ilk yoğunluk çarpı yüz otuz bir nokta yirmi beş çarpanı. F G Final Gravity son yoğunluk demek. O G de Original Gravity, yani gravity yoğunluk. O da ilk yoğunluk demek. Hemen bu formüle göre hesaplayacak olursak son yoğunluğu bir kabul ediyoruz. Bütün şekerin tükendiğini varsayarak. İlk yoğunluğumuz neydi? bir sıfır altmış eksi bir sıfır virgül sıfır altı yapar. Çarparsak yüz otuz bir nokta yirmi beş çarpanıyla alkol oranımız yedi nokta sekiz yüz yetmiş beş. Mayşemizdeki ortalama alkol oranı budur.
Şimdi size fermantasyon odamı gösteriyorum. Fermantasyon odamda sürekli sıcaklık yirmi bir derece ve bunu fermantasyon süresi boyunca koruyorum. Bu da mayaların çalışma prensibi olarak, çalışma şekli olarak çok sevdiği bir sıcaklık. Şu anda hava kabarcıkları yok dolayısıyla yeni kurduğum için. Ama şu anda gördüğünüz görüntüler ikinci günden yine yirmi bir derece. Hava kabarcıklarının çıkışını görüyorsunuz. Çok iyi çalışıyor şu anda mayalar. Oldukça hızlı bir karbondioksit çıkışı oluyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Part iki, yani bunu damıtacağım zamanı en yakın süre, sürede çekip tekrar yüklüyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Rakı için, rakı içinin, içmeyeni uyarın. Hoşça kalın.